Merhaba arkadaşlar. Tarih 21 Aralık. Şu an bakıyoruz, sıcaklık 9.6 derece. Bu salmamız. Çıkan yavrulara bu salmamızı atacağız hayırlısıyla. Temizliğini yaptık. Şu an hali hazırda. Gelecek yavruları bekliyor artık. Ben sezonu açtım. Artık olur olmaz bilmiyorum. Rabbim nasıl hayırlı görürse mecbur açtım. Erkekler çok ötüyordu. Çünkü açık balkona da bakıyorum ya. Şu zaten karşımda daireler var. Komşular rahatsız olmasın diye mecbur atmak durumunda kaldım. Daha az ötsünler diye. Bir numarada sarı tepeli erkek, beyaz dişi. İki numarada o sarı tepeli erkeğin geçen seneki yavrusu. Yine erkek, beyaz dişi. 3 numara yine sarı tepelinin geçen seneki yavrusu, erkek, beyaz dişi. Burada Beşiktaşlı bir grubumuz var. Tepeli erkek, kabak olan dişi. Şurada bir grubumuz var. Şurada sarı beyaz. Buradaki beyaz erkek zaten yavaştan yuva yormaya başlamıştır. Sarı dişi. Buradaki beyaz erkek, sarı dişi. Burada kahverengi bir tepelimiz var. Dişi. Beyaz erkek. Burada var. Beyaz erkek. Sarı dişi. Bunlar yuvayı tamamen ördüler hemen. 10 numarada javalarımız var. Kırmızı göz, kahverengi dişi, siyah erkek. 4 tane yavrumuz var. 11 numarada kırmızı göz dişi, sarı erkek. Bunlar da yuvayı örmeye başladılar. 12 numarada bir opal dişi, sarı erkek. Burada bir çift sarı takımımız var. Burada yeşil dişi tepeli sarı erkek. Bunlar iki sarı takım olarak. Burada yine Beyaz erkek, sarı dişi 20 numarada. Burada işte hazır olmayanlar var. Bir 4 adet daha kuşum var işte. Bakalım hayırlısıyla attık. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Bu arada bu 11 numarayı göstermeyi unutmuşum. Kırmızı göz. O da başlamış yuvayı örmeye. Bilmiyorum gösterdim göstermedim de. Burası var başlayan. Şu an için 3 takım var. Yuva örmeye başlayan. Nasip. Yavaş yavaş hazır olmayanlar da olurlar. Şu an için sadece bugün nijer ve kenevir verdim. Probiyotik verdim sularına. Öyle ufak ufak işte kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Herkese hayırlı üretimler.